İyi günler. Bugünkü videomuzda su teması olmuş, bayağı uzun bir sürede suyun içinde kalmış bir telefonun tamiriyle alakalı biraz konuşacağım. Arkadaşlar burada benim kullandığım yöntem termal kamera yöntemi. Termal kamerayla ben size bunun görüntülerini ya yorumda ya da videonun başında sonunda ekleyeceğim. Bir 3 aşağı 5 yukarı ısınmanın nerede olduğuna bakıyoruz. Daha sonra kılıfı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu entegre korumak için kullanılan kılıf, çelikten kılıfları çıkarıyoruz. Görüntüde şu kısımda çok fazla ısı artışı tespit ettim ben. Siz de göreceksiniz eklediğim zaman. Burada ki seri kondansatörlerden, yani birbirine böyle 4-5 adet kondansatör ilk ölçümümde kısa devre olduğunu gördüm. Bunu ölçü aletimizin buzer kısmına baktık. Bakın arkadaşlar. Bunun bir tanesi kısa devreye düşmüş kondansatör. Tabii parça çok küçük olduğu için, yani söktüğünüz kondansatör de eğer kısa devre ise doğru yoldasınız diyebilirim. Ve bir parça söktükten sonra mesela burada 4-5 adet kondansatör kısa devreydi. Ben rastgele bir tanesini söktükten sonra diğerlerine baktım ki kısa devre kalkmış. Tamam dedim. Kısa devreyi bulduk. Daha sonra arkadaşlar burada şu batarya ucunu çıkarıyoruz. Bu batarya ucunu çıkarttıktan sonra telefonumuzu bir şarja bağlıyoruz. Tabi böyle bir ampermetre lazım bunu test edebilmek için. Bunu taktığım zaman şarja çok düşük bir akım çekmesi gerekiyor. Bakın, yani sıfır diyebiliriz biz buna. Daha önce bu kısa devreyi kaldırmadan önce 1,5 amper civarında bir akım çekiyordu. Ve bakın telefonumuz açıldı. Ben tabi batarya bağlantısını yapmadığım için telefon açılıp kapanıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şarjdan çıkaralım. Batarya bağlantımızı yapalım.
Evet, tekrar şarja takalım. Bakın arkadaşlar, şöyle tutayım ben bunu. Telefon şarj oluyor. Şuradan akımını da gösterelim. 1.14 amper şarj akımımız var. Yani telefonumuz normale geldi diyebiliriz. Telefonu açtık. Telefonu açmak için kapağı takmak gerekiyor. Ben şimdi takmayayım kapağı ama telefonumuz çalışıyor. Peki burası ne olacak? Arkadaşlar bu şöyle bir şey var. Bu kondansatörlerin yerine yeni bir kondansatör takmanız gerekiyor. Burada yöntem şu. Bende yok maalesef. Bu board'un açık devresini bulup hangi kondansatörse ona uygun kondansatör takmamız gerekiyor. Veya şunu gözden çıkarabiliriz. Muhtemel ki bu ön kameranın, yani selfie kamerasının bunun çalışmamasını veya hiçbir şey olmadan çalışabilir. Sonra da sonuçta bunlar parazit kondansatörü. Bunlar kısa devre olmuş. Yani böylelikle de telefonumuzu kurtarabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Ben video açıklama kısmında telefonun ilk board halini, bu çok kötüydü. Su teması olduktan sonra bir hafta 10 gün daha telefon açılmadı. Ondan sonra bana geldi. Ne kadar kötü olduğunu size gösterebilirim. Göstereceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.